Irvin Yalom'un Günübirlik Hayatlar kitabı sadece terapi anılarını anlatmıyor. Aynı zamanda bize şunu hatırlatıyor. Her insanın hiç kimsenin bilmediği bir acısı vardır. Günübirlik Hayatlar, Yalom'un terapi koltuğundan bize uzattığı bir ayna. Her biri sıradan görünen ama iç dünyalarıyla fırtınalar yaşayan insanların öyküsü. Bu insanlar belki sen, belki ben. Hepimiz birer günübirlik yolcu değil miyiz bu hayatta? Duygularımızı bastırıp işe gittiğimiz, gülümsediğimiz ama içten içe kırıldığımız anlar. Yalom bize şunu hatırlatıyor. İyileşmek bazen sadece anlatmakla başlar ve her hikaye dinlenmeyi hak eder. Bu kitap bir terapi odasından fazlası. Bu kitap insan olmanın kırılganlığını ve güzelliğini anlatıyor. Günübirlik hayatlar, kısa ama derin izler bırakan bir yolculuk ve belki de kendi hikayeni bu sayfalarda bulacaksın. Belki de hepimizin ihtiyacı olan şey yargılanmadan dinlenmek ve sadece birinin anladım demesi.